Artık var, umut var, gelecek var, liyakat var, bereket var, cesaret var, gelecek var. Gece gündüz hiç durmadan ter akıttı. Tarihim geçmişim.
Kardeşlerim, çok değerli teşkilat mensuplarımız ve bugün bizleri kırmayarak misafirimiz olan çok değerli iş insanlarımız, kanaat önderlerimiz, değerli kardeşlerim, hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Allah'ın rahmeti, mağfireti, bereketi üzerinize olsun. Değerli kardeşlerim, bir kere her şeyden önce il başkanımıza teşekkür ediyorum. Mehmet Bey bir iki ay önce bu faaliyetten bahsettiğinde açıkçası böylesi bir faaliyet tahayyül etmemiştim. Hem güzel bir İstanbul akşamında, yazın sonunda kışa da girmeden bizi Boğaz'la buluşturdu. Hem çok güzel bir ikramla bizi ağırladı, hem de şimdi güzel bir istişarenin başlangıcını yaptı. Kendisine ve ekibine teşekkür ediyorum. Bu şehir çok şeylere şahit olmuştur değerli kardeşlerim. Çok büyük acılara, çok büyük zaferlere, çok hüzünlü günlere. Ve sadece bizim milletimizin değil, bütün çevre halkların dönüp baktığı bir merkezdir İstanbul. İstanbul bir ülkenin şehri olması dışında bir gönül coğrafyasının baş şehridir. Ve o bakımdan da şu anda dünyadaki bütün mazlumların, dünyada kendisine yeni yol arayanların, yeni bir söz duyabilir miyim diye yüreği kıpır kıpır, çar, kıpır kıpır çarpanların da yönünü, kulağını, yüzünü döndüğü şehirdir İstanbul. Çok büyük türbülansların içinden geçiyoruz. Bir kitap yazmıştım iki bin yirmide, Sistemik Deprem diye. Ben kitap başlıklarını çok özel seçerim. Genellikle iki harften olur, iki kelimeden oluşur ama işin özünü vermesine e, <clears throat> özen gösteririm. Sistemik deprem demiştim. İlk makaleyi iki bin on yedide yazdım, iki bin yirmide kitap haline getirdim. Kastettiğim şey şuydu. İnsanlığın değerleri öylesine yıprandı ki, uluslararası örgütler o kadar itibar kaybetti ki, insanlık büyük bir sistemik depremle karşı karşıyayız. Karşıya karşıya. Deprem hepimizin bildiği bir şey. Yaşadığı bir şey. Eğer depremin e, olmaması, etkilenmemeniz için zeminin sağlam olması lazım. Yaptığınız binanın da, inşa ettiğiniz binanın da kurallara uygun olması lazım. Ve binayı yapanların kendilerini değil, o binada yaşayacak olanları düşünmesi lazım. Dünya bugün bir büyük deprem yaşıyor. Dünya büyük depremi yaşarken Türkiye içinde de biz ayrıca bir deprem yaşıyoruz. Artçı şokları sürekli gelen, geldikçe bizi alıştıran bir deprem.
Bakın buraya gelmeden önce Kadıköy'de bir e, sinema e, gösteriminde bir Filistinli insanlık kahramanı, benim de çok değerli bir dostumun bir belgesel filmini izleyip geldim. İzzettin Ebuleiş. İzzettin Bey bir doktor, kadın doğum uzmanı. iki bin dokuzda üç kızını, iki bin dokuz savaşında üç kızını şehit veriyor. Sonra da bir hukuk mücadelesine giriyor. Geçen evvel sene Gazze'de soykırım başladığında biz bütün dünyadan biliyorsunuz yüz otuz dokuz saygın devlet adamı, siyaset adamı, aydın, sanatkar, düşünür, akademisyen bir araya gelip soykırıma karşı bir bildiri yayınlamıştık. O bildiriyi imza atanlardan biri. Hayatını filme çekmişler, İstanbul'da da gösterime girdi. Keşke teşkilatımızın tümü orada olabilseydi ve dinleyebilseydi, görebilseydi nasıl bir acı yaşanıyor. İki yıldır insanlık tarihinin gördüğü en büyük katliamları uzaktan uzaktan izliyoruz. Uzaktan izlemek insana hüzün verir ama olayı hakkıyla yaşadığınızı hissetmezseniz. Bakın ben iki bin on ikide İsrail bombardımanı altında Gazze'ye gittim. Sara Hanım'la birlikte. Dokuz Arap bakan benimle birlikteydi. Gazze'ye girdik. Bombardıman yoktu. Biz oradayız diye. Akşama doğru ayrılmaya vakit bombardımanı başlattılar. <clears throat> Bütün Arap bakanlar en kısa yoldan Gazze'yi terk etti. Bizim güvenlikçi arkadaşlar da bir an önce biz de çıkalım efendim dediklerinde dedim ki bir Türk Dışişleri Bakanı'na Gazze bombardıman altındayken bırakıp gitti dedirtmem ben. Ve gece boyu orada kaldım. Şimdi sık sık haberlerde duyduğunuz ve sürekli İsrail tarafından bombalanan Şifa Hastanesi. Beni albayraklarla karşıladılar Şifa Hastanesi'nde. Ve hala bütün Gazze'liler, Arap bakanlar bizi terk ederken sizin orada bizimle birlikte kalmanızı unutamayız derler. Şimdi o bir gece bana şunu gösterdi. Uzaktan bir soykırımı, bir baskıyı, zulmü izlemek kolay da o şehrin içinde yaşamak, her gün en yakınlarınızı kaybetmek. İzzeddin bir eş, üç kızını, bir yeğenini o zaman kaybetti. Şu son savaşta yirmi iki yakınını defnetti. Filistinli şehit İsmail Haniye torunlarını ve çocuklarını kaybettiğinde onu burada ziyaret etmiştim. Halit Meşal bütün Gazze'liler de toplandı. Dedim ki bir daha sizden birinizin ayrılmasını kaybetmek istemiyoruz. Çok hüzün gördük. Sonra o toplantıda olan ya İsmail Haniye dedi ki buradaki arkadaşlardan ailesinden şehidi olmayan hiç kimse yok. Ve sonra da o savaşta İsmail Haniye dahil birçok Filistinliyi kaybettik.
Peki mesela sohbet ettiğinizde gelenler burada en fazla ne kadar
Şey var ya.
Kötü alışkanlıklar olanlar da var. Yani çeteler meteler.
Haydar'ı da
.